Tiroid nodülleri daha çok kadınlarda mı görülür? Toplumda ne sıklıkla rastlanan bir problemdir? Ve nodül dediğimiz şey nedir aslında? Nodül sözü bazı kişileri, tanı alan kişileri korkutuyor. Nodül demek eşittir kanser demek anlamına mı gelir?
Evet, aslında tiroid nodülü dediğimiz zaman bir şeyi çok iyi açıklamak lazım. Bu tiroid üzerinde mevcut olan yumrulara biz nodül diyoruz. Yani normal dokudan farklı olarak yapılaşmış olan yuvarlak tümöral oluşumlar. Ama tabii bu her oluşum kanserdir anlamına gelmiyor. Özellikle bunların iyi şekilde tanımlanması gerekiyor ki gereksiz bir takım cerrahi girişimleri de önlemek, hastalarımızı gereksiz yere korkuya saptırmamak gerekiyor. Şimdi bu nodülleri dediğimiz zaman bu nodüller aslında üç değişik tipte olabilir. Ya bir normal tiroid dokusu özelliğinde olabilir ki hiçbir önemi yoktur. Ve bunların görüntüsü de sahip tiroid dokusuyla hemen hemen aynı görüntüyü verebilir. Ya da tiroid dokusu içerisinden farklı nekrotik dediğimiz normal doku alanları içermeyen ya kistik olabilir ya da normal dokunun daha fazla özellikler arz eden bir takım kireçlenmeler yaygın şekilde veya düzensiz kontur, yani düzensiz kenar özellikleri gösterebilir. Ya da bu aşırı bir hormon salgılayan sıcak dediğimiz nodül de olabilir. Şimdi bunları çok iyi tanımlamak gerekir. Sıcak nodül dediğimiz zaman bu zehirli guatıra sebep olan bir tablodur ki fazla hormon yapımına neden olabilir. Fazla hormon yapımında ise görüntüsel olarak evet ultrason çok önemlidir ama bu zehirli olan ya da sıcak dediğimiz nodüllerde ise en önemli görüntüleme yöntemi sintigrafidir. Yani orada hot spot dediğimiz bizim sıcak nodül, normal tiroid dokusundan fazla bir tutulumu gördüğümüz zaman içimiz de rahatlar. Aslında o bir kanser olasılığı orada %1'den azdır. Bunlar daha ziyade medikal tedaviyle devam edilir. Hatta çok nadiren cerrahi tedaviye de gidebilir eğer kontrol edilemezse, nüksederse. Bunun dışında ise soğuk nodül dediğimiz, yani sintigrafide güve yeniği gibi gözüken, iyodu almayan, çalışmayan, yani ölü dokuları taşıyan nodüllerde ise kanser riski vardır. Genel anlamda baktığımızda ise bu %8 ile 10'dur. Yani aslında tiroid nodülleri toplumda çok sık görürüz. Evet, kadınlarda daha sık, erkeklere göre birkaç misli daha sık olarak görülüyor. Bunun belirgin bir kanıtlanmış değeri yok. Yani östrojen reseptörü veya diğer reseptöre bakılmış ama belirgin kanıtlayıcı bir şeyler olmamış ama kadınlarda biraz daha sık bunu görebiliyoruz ikimisi de. Ama buna mukabil soğuk nodüllerde kadınlarda %11 kanser riski taşırken erkeklerde 2 misli riskli, yani %20. Yani 10 kadının birinde kanser görüyorsak 5 erkeğin birinde görebiliyoruz. Yani erkeklerde bu soğuk nodüllerin biraz daha olumsuz yönü var.